Bir sonraki.
Hedeflerini yazacaksın.
Aynen.
Ben hedeflerimi en arkadaki çizgili kısımlara yazdım.
Bunları yazacağım.
Daha özgür bir alan orası.
Kaç
Böyle yani.
Böyle böyle.
Ama belki şekerini daha fazla katabilirim. Yeni yılda ajanda, hedef belirleme şeylerini seviyorum. Bu sefer Burak'ı da biraz kattık aramıza. Sonunda o da başladı. Şimdi salonu şeklini değiştireceğim. Yemek odası ve koltuğun olduğu kısmın yerlerini takaslayacağım. Çünkü şey gibi oluyor. Evin yapısından dolayı böyle koltuk koridordaymış gibi oluyor. O yüzden böyle özellikle kendim otururken çok açıkta hissediyorum. Böyle güvende hissetmiyorum. O yüzden yerlerini değiştireceğim. Bir yandan da makyajımı yapayım. Şimdi biraz yeni yıl hedeflerimden bahsedeyim. Geçen yıl çok az hedef koymuştum. 5 tane falan koymuştum. Çoğunu da gerçekleştirmişim. Hani çok spesifik koymuştum hedefleri ve hani kendimi çok zorlamayacak hedefler koymuştum. Çoğunu gerçekleştirmişim. Bir iki tanesi hariç. Bu yıl da yine aynı şekilde yaptım. Çünkü böyle bir sürü gerçekçi olmayan hedef koyunca bence boşuna kendimizi üzüyoruz. O yüzden hiç gerek yok. Şimdi hedeflerimin arasında güzel bir cilt bakımı. Aslında geçtiğimiz yıl cilt bakımına bence bir tık alıştım. Çünkü ondan önceki yıllar makyajımı bile temizlemeden uyuyordum. En azından o alışkanlığı edindim. Aslında sıkmasam o siyah <laughs> noktalar falan fena değil cildim ama ben kendim yara yapıyorum sürekli. Birinci hedefim o. Onların hepsini öğrenip asit falan kendime uygun olanı bulmak. İkinci hedefim 20 kitap okumak. Geçen yıl da aynı hedef koymuşum. 3 tane okumuşum. O yüzden bu yıl böyle düzgünce okumak istiyorum ama şey istiyorum. Böyle kendime cringe de olsa sevdiğim kitapları okumak istiyorum.
Yani aman bu kitabın içeriği kötü şöyle böyle değil de okumak mı istiyorum, seviyor muyum? Okuyacağım. Çünkü amaç kitap okumak. Erken kalkmak her zamanki gibi var. Aslında geçen yıl çok erken kalkmaya alıştım. Ama uykusuz bir şekilde uyanıyordum. Çünkü gece 1'de yatıp sabah 5'te kalkmak pek gerçekçi, sürdürülebilir bir hedef değil. O yüzden erken kalkmanın en önemli şeyi erken uyumak. O yüzden akşam 9'dan sonra falan internetimi kapatmayı düşünüyorum ki telefon takılmayayım ki uyuyabileyim. Kendimi kültürel alanda geliştirmek istiyorum. Bu hedefim her yıl oluyor zaten. Böyle daha çok şey istiyorum. Müzeleri gezmek, işte kültürel aktiviteler, sergiler, mergiler. Onları yapmak istiyorum. Geçen yıl hiç yapamamışım çünkü. Kendi markamızı kurmak. Ve sürekli işte yaparız, şöyle olur, böyle olur diye diye bu yıla geldik yani 3 yıl falan oldu. Bu yıl onu da yapmak istiyoruz. Bu çok büyük bir hedef. Çok çalışmamız gerekecek. Her şeyini kendimiz yapacağız. Nasıl olacak bilmiyorum ama artık bu yıl olsun istiyorum. Büyük hedef daha, bitmiş bir ev istiyorum artık. Sürekli bir evi yenilemeye <laughs> başlıyorum. Taşınıyoruz. Tam yenilemeye başlıyorum, taşınıyoruz. Tabii ki hani yenilemelerim yavaş oluyor. Bütçe içinde yaptığım için malzeme bekliyorum falan. Ama bu yıl umarım taşınmayız ve bitmiş bir eve kavuşurum diye umuyorum. Öyle yani. Çok hedef yok ama büyük, az ama büyük hedefler var. Umarım yaparım çoğunu. Ha bir de asıl her yılın hedefini unuttum. Spor yapmak tabii ki. Her yıl koyulan, ilk 2 ay yapılan ve sonrasında bırakılan bir hedef. Spor yapmak istiyorum ama şöyle istiyorum. Friends'in bir sezonunda 4 mü 5 mi bilmiyorum. Monica'nın kasları. Onu istiyorum. Böyle omuzları top top gözüküyor. Böyle kol kası falan çok belli oluyor. Kas istiyorum. Böyle ağırlık falan çalışmak istiyorum. Hatta 3 ay önce falan bana bir dumbbell aldık. Burak hediye olarak bir yoga matı aldı. Ama bir kez bile kullanmadım daha. Odada öylece duruyorlar. O yüzden bu yıl onları da kullanmak istiyorum. Bu kadar. Şimdi makyajımı yapayım. Hemen salonun şeklini değiştirelim. Kendi başıma taşıyabileceğim şeyler az ama kaç gündür bununla yatıp kalkıyorum. Değiştirmek için bugünü bekliyordum. Sırf vlog çekeyim diye. O yüzden artık salonu değiştirmek istiyorum. Bir de benim hep şey hayalim vardı. Böyle filmlerde, dizilerde görürüz ya. Kocaman bir yemek odası. Hep böyle çünkü evlerde ya işte yemek masası bir önceki evde mutfaktaydı ya da ondan önceki evde salonda köşeye sıkıştırılmıştı. Bu evde öyle bir alan olduğu için o yemek alanını kocaman geniş yapmak istiyorum. Sonunda yapabileceğim yani.
Ay hadi be. Yani bu hedef değil, daha çok yapmam gereken bir şey. Ben kendi başıma kahvaltı yapmayı, yemek yemeyi hiç sevmem. Tatlı hariç, tatlıyı her şekilde yerim ama kahvaltı, yemek falan bence kalabalık da güzel oluyor. O yüzden kendime kahvaltı genelde hazırlamıyorum. Ya yulaf yiyorum ya da yemiyorum. Ve buna Burak çok kızıyor, Bora çok kızıyor. Kahvaltı yapmadığım için sürekli hastalandığımı düşünüyorlar. Gerçekten sürekli hastalanıyorum. O yüzden bu yıl artık bir <laughs> kendi kendime kahvaltı yapmam lazım. Sevmesem de mecbur yapmam lazım. O yüzden şu an kahvaltı hazırlıyorum. Koş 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 koş. Bonnie buraya gel. Koş koş koş. Koş koş. Gel. Şimdi salonun şeklini değiştirmeden önce ağacı bir kaldıracağım çünkü yeter artık. Bu yıl tadını çıkarttım diye düşünüyorum. Normalde Mart'a kadar falan tutardım eskiden. Ama artık böyle Ocak ayı oldu mu temiz olsun istiyorum her yer. O yüzden ağacı kaldıracağım. Evdeki bütün kolileri alçı evlere harcadığım için şu an sadece süsleri koyabileceğim ayakkabı kutuları var. Sığar diye düşünüyorum. Topların hepsini buna sığdırdım bu kutuya. Çünkü bahar gelince şuna diğer süsleri, kağıt ağaçları falan koyacağım. O yüzden bunda yer kalsın istedim. Hepsini buna sığdırdım. Salonun öncesi bu şekilde. Şu tarafa koltukları koyduk. Bu taraf yemek şeysi. Taşındığımızdan beri aynı şekilde.
Ya bu alan yani şurası daha geniş diye koltuğu buraya koyma fikri ilk taşındığımızda daha mantıklı gelmişti. Ama yani şurada bir kapı var, burada bir kapı var. Böyle sanki salon koridordaymış gibi duruyor. Yani bana öyle geliyor. O yüzden yani burası daha dar diye salonu buraya yapmamıştık. Bir de şurada çalışma odası var. Ama böyle yemek odası ve salonun ayrı yerde olmasını istemiyorum. O yüzden buraya yapmıyoruz. Bir de şimdi spora falan başlayacağız. Burak da spor yapıyor. O yüzden burasının böyle geniş olması bizim için önemli. O yüzden her türlü burada olmak zorunda. Ben zaten nasıl duracağını, yani ilk aslında bunu rüyamda gördüm ben. İkisinin yerini değiştiriyordum rüyamda. Sonra birkaç hafta sonra bir daha gördüm. Sonra bu benim aklıma takıldı. Nasıl olur diye birkaç tane modelleme yaptım. Modellemeleri birebir ölçülerle yaptım. Yani tavana kadar ölçüp yüksekliğini falan öyle yaptım. Yani oraya göre sığıyor. Bu yemek alanı çok küçük. Hani koltuk sığar mı falan diye düşünmüştük ama yani sığacak gibi duruyor. Biraz sıkışık olacak ama yani misafir gelmediği sürece zaten bize bir köşe koltuk yetiyor. Televizyon ve koltuk yetiyor. O yüzden burası böyle sıcak, cozy bir ortam olacak diye düşünüyorum. Burası da yemek, hani kalabalık misafir geldiğinde böyle rahat rahat oturulur diye düşünüyorum. Bir bütün dekorları, ıvır zıvırları bir toplayayım. Masayı taşırım. Koltuğu, sandalyeleri falan taşırım. Kitapla Burak gelince sokeriz. Yani o tarz böyle büyük işleri yapamam ama kendim yapabileceklerimi yapayım. En azından bir dekorları falan bir kaldırayım. Bu tarafı şimdi temizledim. Masayı buraya aldım. Koltukların ayaklarını sökmüştük nasılsa boyayacağım diye. Kumaşı falan da yenilenecek daha. Ama böyle altını süpüremiyorum ve çok pislik doluyor. O yüzden ayaklarını şimdilik geri takıp öyle yerleştireceğim. Şuraya gelecek. Buradaki halıyı da çalışma odasına alacağım. Çalışma odasındaki halıyı buraya alacağım. Çünkü burası daha küçük. Çalışma odası bile çok ısınmıyor. O yüzden o büyük halı oraya gelse belki birazcık etkiler diye halıları da değiştiriyorum.
Gel bakalım. Gel bakalım. Of. Tüy hadi. Ya. Tamam, sen bilirsin. Sıkı tutun. Tamam mı? Tutun tutun tutun. Devireceğim şimdi. Hadi. Anneciğim devireceğim ama. Tüy. Gel. Gel bana. Gel anneciğim hadi. Joey. Gelsene. Joey hadi. Hadi. <laughs> Çok ayıp bu artık. Öyle çıkarlar. Fıstığım. Hadi bak. Bana. Ya ne inat çocuklarsınız siz bugün. Ne?
Son hali bu şekilde oldu. Tabii ki daha tam son hali değil. Çünkü televizyonu şu kitaplığa falan şey yapamadım. Gücüm yetmedi yani. Yemek alanına bayıldım. Böyle çok rahat geniş bir alan oldu. Bir de kalabalık sofra kuruldu mu masayı açtığımızda aşırı rahat olacak burası. Orada halı çok içime sinmedi. Ama diğer halı bu odada çok güzel oldu. Bu halı da şimdilik kalacak. Belki daha güzelini bulurum ileride. Ama şimdilik hali böyle oldu. Şimdi ama kollarımı hissetmesem de makineyi boşaltacağım. Aslında ne oldu zaten? Çok açım.
Ben de şeyi düşündüm yarın için. Böylece alıyoruz götürüyoruz oraya.
Evet.
Tırık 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 tırık.
Evet.
En kötü masayı çekeriz oraya. Masadan destek alırız.
Ben de öyle düşündüm.
Hiza masadan olur.
Ya prizin üstünde olması gerekiyor ya zaten. Çok iyi olmadı mı burası?
Evet, çok beğendim. Çok güzel olmuş, çok ferah olmuş.
Burası aşırı ferah.
Evet.
Beğendim gerçekten değil mi?
Beğendim, gerçekten beğendim.
Halı hakkında ne düşünüyorsun?
Çok iyi olmuş bence.
Küçük kal. Sanki böyle biraz daha şöylemesine bir halı güzel olur.
Evet, sonunda ayakları takma gibi olmuş.
Baktım onun sayesinde kaldırıp götürebildim sonra.
Sürünmek olmuş.
Beğendiğine sevindim.
Çok beğendim. Aklıma bir fikir geldi, hemen hızlıca söyleyeceğim. Kitaplığı söküp indirelim, yarın 5 dakika 10 dakikaya kazanmış olursun.
Şu an mı sökelim?
Yemekten sonra hemen.
Şu an sökersek ben televizyon yerini taşırım.
Nasıl taşıyacağım? Kendin mi deleceksin, ayarlayacaksın her şeyi?
Yo, delmemeyeceğim henüz. Şömineyi alana kadar <clears throat> delmeyelim.
Nasıl olacak o zaman?
Ayağını takacağım.
Nereye koyacağım?
Şeye, konsola.
Ha, konsola taşıyacağım.
Konsolu taşıyacağım yani.
Tamam. Bugün işte öyle yapalım.
Şömineden çok iyi olur. Yarın ben yapabilirim. Kollarımı hissetmiyorum onu, biliyor musun?
Ah kızım ya. Özlemişler böyle.
Bakalım kaç dakikada yapacağız kanki.
Hadi bakalım. Nereye indireceğiz?
Başlatıyorum.
Şuraya arkaya hemen koyuverelim.
Şuraya yaslarız.
Aynen.
Başlatıyorum, hazır mısın?
Hı hı.
Ben de el tornavida desteğiyle sökeyim mi?
Yok yok, hiç uğraşma. Zaten bir kısmını söküp ben tutarken sen söküyorsun.
Tamam, orta ikisi kalsın o zaman. Kaç dakika?
4.
5:16.
Git gel düşün. Sadece bununla ilgilenmiş olsaydık 4 olurdu büyük ihtimal.
Evet.
Biliyor musun?
Hazır. Ne çatladı?
Bilmiyorum.
Nereden tutmalı? Ama ağırmış lan.
Evet. Sal onu.
Yoktur olmaz, yorgunsun.
Tam sen desteklersin.
Nereden destekleyeceğim?
Dur, kamera edecektim.
Ters çevirsek çocuklar için daha az mı zararlı? Bana da söylesen ben de tutayım bir ucunu. Şuradan tutayım mı?
Dengem yok. Baksana, gördün mü? Yemez yerim.
Ayağım. Tutayım mı? Ne yapayım? <laughs>
Ne yapacağız biliyor musun? Masayı buna yerleştireceğiz.
Tamam. Halıyı
Sen masayı nasıl taşıdın?
taşıdım. İttire ittire. Yaparsak. Yarın takabilirsek çok iyi olur.
Bence de.
Coffee table. She did this recently. Honestly, major DIY in this room.
Hı. Efendim. Efendim aşkım. Balım. Hı.
Dün kitaplığı söktük. Şimdi bir sürü şey kaldı tabii ki, dübeli kaldı. Kitaplığı da şimdilik buraya koyduk. Masaya şey yaptık ki çocuklar devirmesin. Bugün takacağız onu Burak gelince. Şimdi ben buraya televizyonu taşıyacağım ama taşımadan önce şu delikleri bir kapatıp alçıyla doldurayım. Yavaş yavaş yenilemeye başladım ya. Böyle alçıyla dolduruyorum ama yani ileride boyayacağım. Aslında birkaç tane renk denedim ama çok pembe oldular. Yani böyle kremimsi, vanilyamsı bir beyaz ton istiyorum ama denediklerim çok pembe oldular. O rengi bulana kadar da şimdilik alçılı kalacak o kapattığım yerler. Ama yaza kadar boyarım diye düşünüyorum. Daha yatak odasını boyayacağım. Orayı güzel bir yeşil yapacağım. Ama salon zaten güneş almıyor. Evin her yeri çok güzel güneş alıyor. Bir tek salon kısmı böyle tam karşıda bina olduğu için güneş almıyor. O yüzden koyu bir renk yapmak istemiyorum. Yine beyaz istiyorum çünkü bu alçı şeyler işleme kartonpiyer. Kartonpiyerler koyu bir renk, hani açık bir renkte güzelliği daha çok gözükecek gibi geliyor. O yüzden burayı beyaz tonu yapacağım. Ama istediğim boyayı, istediğim tonu henüz bulamadığım için bir süre alçılı kalacak. Zaten daha hani çoğu şey yarım olacak. Şimdiki şekli değiştiriyorum da. İşte şömine yapacağım. Onun için uygun konsol bulmaya çalışıyorum. Bir tane piyano buldum. Piyano değil de klavye gibi. Onu almak istiyorum. Şuraya küçük bir bar kısmı yapacağım. Onun için güzel bir vintage işlemeli bir konsol arıyorum. Perdenin pilelerini açmam lazım. Biraz çok kısa çünkü buraya eni. Bir tane de fon perde bulmam lazım. Yeşil koltukları kumaşını <laughs> değiştireceğim. Yani daha çok çok uzun bir yol var salonda. Ama adım adım olur, yavaş yavaş. Aynı boyutta vidayı yine takıp sonra şu ayrımlı çekiçle çekmek. Yani en kolay yolu o.
Televizyon ünitesini şimdilik oraya koydum. Oraya çok büyük. Yani sandalyelerin sığma imkanı yok. Onu büyük ihtimal satacağım. Tabii şömine yapana kadar orada duracak ama şömine gelince daha mantıklı gözükecek. Kitap mı getireceğiz şimdi? Nasıl yapacağız?
Önce bir kitaplığı koyalım. Kitapları en son ayarlayalım. Tamam, gerekiyor. Ha, önce ben duracağız. Ben tek de yapabilirim bu arada. İyi misin? Tamam, koy koy.
Şimdi elektrik hattına göre de ayarlamamız gerekiyor.
Kurtarıyor böyle olunca işte
Ama çok o tarafta. Getirebilecek misin?
olsun, priz altta kalsın. Bu sefer çocuklar rahat rahat girip yatsın.
Tamam, tamam. Okey. Okey. Okey.
Sonra ben alırım.
Şarjlı.
Tamam, hadi indirebilirsin. Seni bekliyorum. Yüzüne dikkat et. Çok yakın.
Benim canım kocam.
Canım karım.
Kuş bakış, ay <laughs> kurt bakışlım.
<laughs> Ömrüm.
<laughs>
Balık gözü bakışlı. <laughs> Yani kuş bakışı, hani tepeden bakış, balık gözü.
Kroki bakışım. <laughs> I'm ready.
<laughs>
Ha, bak kasım arkadan gözüküyor.
Evet bu arada.
Biz de baş değil, biz aslan parçası. <laughs> Suyu alalım orada.
Evet. Orayı ben alayım. Şimdi git. Beni destekle.
Beraber, beraber, beraber. Tamam.
Wait for me. Wait for me.
Hazır mısın?
Bu
Okey.
okey ya bence.
Yeah.
Ellerine sağlık, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ben Başak Burcu muyum acaba? Bu odunun birebir aynısının mavisini gördüm, biliyor musun? Şekilleri falan aynı.
Meşhur diye bir ara bunlar.
Ben böyle hiç görmemiştim. Güzel oldu ya. İyi yorulduk ama.
Ya.
Bir de mutfağa bir sandalye çözsem, şurayı bir altı sandalyeye geri çevirsek.